Hatırlıyor musun düğün günü? Odaya geldiydin de bir şey unuttun da gittiydin.
Ha, takını unuttuydum da aşağı onu almaya indiydim.
Döndüğünde ben sana dediydim ya hani gidelim diye. Yusuf geldiydi.
He.
Ne dedi bana biliyor musun? Gel gidelim dedi buradan. Gel gidelim kaçalım dedi. Ben de dedim. Gel beni oradan al dedim. Herkese inat gel beni oradan al dedim. Gelmez olaydı. Şimdi burada olmayaydık. Kaçıp gideydik.
Hadi gidelim.
Doğru diyorsun paşam. Giden burada durmanın bir manası yok. Havva. Kalk kuzum, kalk gidelim hadi.
Ben gelmeyeceğim teyze.
Tamam sen kal.
Yılmaz. Ne demek kal? He? Bunun lafına bakılır mı? Aklı başında mı ki bunun? Gerekirse senden ben kolundan tutup götüreceğiz.
Duramam abla.
Haklısın paşam. Ben hangi birinize ne diyeyim ki senin kanın canın onun da sevdası. Tamam, tamam paşam sen git ben kalırım Havva'yla.
Hadi kuzum. Hadi kalk kuzum. Kalk. Ölünün ardından bu kadar ağlanmaz. Onu rahatsız ediyorum bak ha.
Ben de onu yanına gömseydim istedim.
O nasıl laf kız? Allah korusun kız. Allah'ım, Allah'ım, Havva'm. Havva. Kimse yok mu? Ya yardım edin biriniz.
Niye yoksun?
Şu an için bir problem yok. Sadece kendinize dikkat etmeniz gerekir. Siz kendinizi sıktıkça oğlunuz da bu durumdan etkilenip üzülebilir.
Oğlum.
Bebek 17 haftalık olunca cinsiyetini öğrendiğinizi düşünüyordum. Yoksa bu ilk kontrolünüz mü? Endişelenmeyin. Evet, çok sağlıklı bir oğlunuz var.
Duydun mu? Oğlum.
Bu da oğlunuzun ilk fotoğrafı. Şanslı babasına gösterirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi sadece kendinize dikkat edin. En kısa zamanda da kendi doktorunuza görünün. Ve lütfen kontrollerinizi ihmal etmeyin. Geçmiş olsun.
Oğlum. Oğlum. Ona benzesin. Onun gibi kara kaşlı kara gözlü. Ona benzesin desin. Oğlum. Oğlum.
Bir taksi bulam da giden buradan. Hadi kuzum.
Yılmaz nerede teyze?
Yok.
Nasıl yok, mezarlıkta yanımızdaydı.
Gitmem diye tutturdum. Bu oğlan da daraldı tabii. Kolay mı, kardeşi ölmüş. Karısı kardeşinin yasını tutuyor. Senin bekleyecek. Üf, giden bir sığınağımıza varam hadi ya. Sabahtan beri bir lokma yemedim. İçim geldi bir hoşum yani hadi.
Ben Yusuf'a gideceğim teyze. Müjdesini vereceğim.
Kuzum, o müjdeyi az içinde tut. Yılmaz'a bile deme.
Niye ya? Yılmaz'ı ne benim bebeğimden?
Oğlan sade senin olsa neyse. O tohum Hancıoğullarının soyu. Böylece Yılmaz onun üvey babası hem de özböz amcası.
Yok öyle bir şey teyze. Yılmaz benim kocam bile değil, Allah'ını seversen.
Ya bir diklenme, bir diklenme şu halinle bile Yılmaz onun koca. Ya bir dinle. Yılmaz ne yaptı? Kendine göre babasının ocağını dağıttı, evini yıktı. Bu bebeğe umutla sarılacak. Onlar ne yapacak? Bu tohum bizim diyecek, alacaklar senin elinden.
Vermem ben bebeğimi kimseye.
O vakit sus, kapa çeneni. Herkes her şeyi bilmek zorunda değil.
Ben söyledim Hamiyet Hanım'a. Yusuf'tan bebeğim olacak dedim.
Ağzımdan halt yedim diyorum yani. İyi, iyi tamam. Ne yapalım? Karı meyyit gibi yatıyor zaten. Allah şu Sabi'nin yüzüne baksın da ağzı dili bağlansın, konuşamasın o domuz.
İnşallah.
Hadi, hadi gidelim gel. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.